Hiç de yok.
Ben de bir kampanyaya girdim.
Ne kampanyası?
Çok iyi para geliyor.
Ne kampanyası mı?
O kadar çok para gelecek ki kafayı yersin. Şu ne kadardır?
Ne?
Şu.
Köprü mü?
Ha.
Parası mı? Bilmem. <laughs>
Almayı düşünüyorum.
Ya köprüyü vermez ki, devletin o.
Niye?
Devlet vermez ki onu.
Verir ya.
Açar mı? İhaleye mi açar?
Hayalim, tek hayalim bu biliyor musun? Ama kararsız. Birinci köprüyü mü alayım, ikinci köprüyü mü alayım?
Araştıracaksın.
Ne kadardır fiyatı bu?
Benim abim Sarıyer Belediyesi'nde mimar. Yüksek mimar müdür.
Ona söylesen verir mi bana? Yardım eder mi yani bana?
Ona bir sorayım, bir araştırsın o.
Vallahi mı?
Ha, o bulur onun fiyatını. Bir fiyat versin.
Benim Hayrettin ismim.
Ha, Ersin, memnun oldum.
Hayrettin. Birinci köprüyü mü ikinci köprüyü mü alsam ya da ikisini alsam bir taksit ya da kampanya olur mu? Ne istiyorum biliyor musun?
Hı.
Alayım ben burayı. Atıyorum. Burada balık tutmayı seviyorum ben.
Hı.
Yukarıda tutayım ama.
Fakat köprüye çıkma izin vermezler. Yani intihar mintihar oluyor.
Niye? Ben aldıktan sonra bunların hepsi kesilecek. Ya İnsan sokturmayacağım oraya.
Gel şurada oturalım bari birkaç dakika.
Ya vallahi Ersin'im be. Çok iyi olur biliyor musun? Şu Boğaziçi Köprüsü'nü bana satsanız. Ha?
Abime bir danışayım.
Danış. Ne diyeceksin?
Hı.
Anlat bakayım, ben abinim mesela.
Abicim, he.
Hani ben öğreneyim, duyayım.
Abi bir arkadaşım var diyeceğim.
Ha.
Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü satın almak istiyor diyeceğim.
Ha.
Oraya da gişe memurlarında kendi maaşlı eleman yapacak diyeceğim.
Ha.
Yemek yol sigortasını da verecek diyeceğim.
Hepsi Bağkur, Ticket, Sodexo.
Bağkur hepsini yapacak diyeceğim. O alma şansı var mı diyeceğim köprüyü. Bir yardımcı ol diyeceğim.
Hatta şeyi de sor.
Fiyatını öğrensin köprü.
Fiyatını öğrensin. Taksit yapıyor mu? Bir de şeyi öğrensin.
Taksit.
Bir alanı bir bedava oluyor mu? Öbürünü de alsam.
Ha, öbür köprüyü. Tamam, kampanya oluyor mu? Onu yapıyor.
Kampanya oluyor mu?
Promosyon yapıyor.
Atıyorum bir alana bir bedava oluyor mu?
Promosyon işte o.
Ne diyorlar ona?
Promosyon.
Ha?
Promosyon.
Promosyon.
Ha, hediye gibi bir şey yani. Ama bende yükseklik korkusu var Hayrettin.
Yapma ya.
Oo, fena. Ne, kırmızı renge mi boyayacaksın?
Ha? Sen hangi rengi seviyorsun?
Kırmızı Türk bayrağı.
Kırmızıya boyayalım. Işık var ya, ışık yanıyor ya.
Hı.
Oraya böyle Hayrettin yazdırayım.
Ha.
O da mı masraf?
Tabii. Akşama.
Ya Ersin.
Söz söz.
Şunu bana aldır ya.
Tamam tamam.
Söz ver bana.
Hı.
Ha? Söz ver ama.
Uğraşacağım uğraşacağım.
Çok güzel versin. Ben seni çok sevdim ha.
Sağ ol.
Bir hayal kuralım. 2 dakika hayal kuralım ya. Mesela Boğaziçi Köprüsü bizim oldu. Ne yaparız? Kapa gözünü. Kapa gözünü. Hayal kur. Kapa gözünü.
Herhalde köprüde arabayla tur yaparız.
Ah be. Çoluğumuz çocuğumuzu alırız. Kapattırırız onu bir günlüğüne. E zaten bizim değil mi? Seyrederiz.
Benim de iki tane kedi var, onları da getiririz.
<laughs>
Kedileri çok sever.
Vallahi ben de severim.
Oo, çok akıllı onlar.
Çok iyi ya.
Birinin adı Yoldaş, öbürünün adı Kızım.
Sen de Michael Caine'e benziyorsun ha.
Ha, beni Sinan Özen'e benzetiyorlar şarkıcı.
Kime?
Sinan Özen var ya.
Senin ağzını yerim ben bu zamana kadar nerelerdeydiniz sen? Pardon. Fazla samimi olduk galiba.
Yok yok, iyi iyi.
Bana bu köprüyü vermezlerse Hayrettin Bey diyecekler.
Tamam. Hadi gel.
Hadi.
Tamam gelelim. Kendimize geliriz birer tane birer.
Senin ağzını yerim ben bu zamana kadar nerelerdeydin?